Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kötülüklerden sakınanlara Rabbiniz ne indirdi denilince hayır indirdi derler. Bu dünyada güzel amel işleyenlere güzel bir mükafat var. Elbette ahiret yurdu ise daha hayırlıdır. Allah'tan korkanların yurdu ne güzeldir. O girecekleri yer Adn cennetleridir ki altından ırmaklar akar. Orada Allah'tan korkanlara diledikleri nimetler vardır. İşte Allah takva sahiplerini böyle mükafatlandırır. Göklerde ve yeryüzünde bulunan canlılar ve bütün melekler kibirlenmeden Allah'a secde ederler. Kendilerine hakim olan Rablerinden korkarlar ve emrolundukları her şeyi yaparlar. Allah buyurmuştur ki iki ilah edinmeyin. O ancak bir ilahtır. Onun için yalnız benden korkun. Göklerde ve yerde olan her şey yalnız O'nundur. Din de daima O'nundur. Böyleyken siz Allah'tan başkasından mı korkarsınız? Elinizde nimet olarak ne varsa Allah'tandır. Sonra başınıza bir sıkıntı geldiğinde O'na yalvarırsınız. Sonra Allah bu sıkıntıyı sizden kaldırdığı zaman bir de bakarsınız ki içinizden bir topluluk hemen Rablerine ortak koşarlar. Sadakallahu lazim.